Arkadaşlar merhaba. Ee, aracın plaka ışıklandırmalarının lambalarını değiştiriyoruz. Ee, normal bildiğimiz sarı ampuller var. Onları değişmiştik daha önce. Şu gördüğünüz yanan lamba sönük yanıyor. Diğeri tamamen geçmişti. Onu değiştirdik. Benim daha önce Tempra'ya kullanmış olduğum şöyle T on dipsiz lambalar vardı. Uyum sağladı. Bu göze taktık. Şimdi diğeri buna göre sönük yandığı için onun da değişimini gerçekleştireceğiz. Vidalarından açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra yuvasına nasıl takıldığını göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir karga burnuyla yardım alarak arkadaki duyu tutup duyun kendisini tamamen, yani armatürü çevirerek lambayı çentiklerinden, kanaldan kurtarmanız gerekiyor. Çevirdik, açıldı. Şöyle gösterelim. Burada kanallar var yanlarında. Şuradaki duyun yuvalarına geçmesi gerekiyor. Eski taktığımız lambamız bu. Bunu çıkarıyorum yerinden. Lambalar bu şekilde. Bu benim takacağım daha kuvvetli. Ledleri biraz daha büyük, çipleri daha büyük. Daha güzel ışık veriyor. Şimdi yerine takalım. Artısına eksisine dikkat etmemiz gerekecek. Siz takar mısınız Raşit Bey?
Tabii ki.
Deneyelim bir. Çalışacak mı? Yandı herhalde. Yandı söndü. Yok, diğer türlü takmamız lazım.
Diğer türlü takacağız.
Artı eksi ters denk geldi.
Aynen.
Ha, şimdi doğru oldu.
Evet.
Taktık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sonuç ortada. Daha parlak yanıyorlar. Şimdi aynı şekilde kargamıyla destek alarak kanallarına oturup duyu sabit tuttuktan sonra armatürü çevireceğiz. Yuvaya oturacak. Sonra vidalayıp montajını tamamlayacağız. Yerine oturtturuldu şu anda arkadaşlar. Yerine vidalıyoruz. Sadece bu kadar. Lambaları şimdi söndürdük. Parlak yanıyorlar bayağı bir. Gözümüzü aldı neredeyse. Lambalar bayağı bir kaliteli. Güzel bir beyaz ışığı var. Vidalarını attıktan sonra tekrar bakacağız nasıl göründüğüne. Karanlık olsaydı daha güzel gösterebilirdim size. Fakat şu an hava biraz aydınlık. Şimdi açalım lambaları. Sonuç bu arkadaşlar. Karanlıkta daha da hoş bir görüntüsü olacaktır. İşlemimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.